Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kağan. Bugün Kıraathane Game Jam hakkında konuşacağız. Geçtiğimiz ay bildiğiniz gibi Kıraathane adı altında bir Game Jam düzenledim. Bu düzenlediğim sanırım üçüncü Game Jam'de. İlk ikisini üniversitede kulüp başkanlığı yaparken düzenlemiştim. Kıraathane adı altında ilk kez bir online Game Jam düzenledim. Bu jam'i planlarken az kişi katılır, hani maksimum yirmi tane oyun çıkar diye plan yapıyorduk. Ama tam olarak yüz seksen bir kişi katıldı ve tam kırk yedi adet oyun çıktı. Katılan, emek veren herkese buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum ve çok da takdir ediyorum onları. Jam sonrasındaki yayında yaptığınız sunumlardan sonraki haftalarda yaklaşık iki üç hafta içerisinde ben bütün oyunları tek tek oynadım, tek tek inceledim, tek tek de kendime not düştüm. Ama bu videoda onlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü tek bir videoda kırk yedi oyundan bahsetmek ve oynamak çok uzun ve çok yorucu olacaktır. Ve beni anlayacaksınızdır ki çok fazla vaktim yok. Çok fazla oyunum üzerine çalışıyorum, tank üzerine çalışıyorum, video üretmeye çalışıyorum. Pek vaktim olmuyor. O yüzden onların tek tek oynadığım video gelmeyecek. Kusura bakmayın. Bu videoda favorilerimden bahsedeceğim videonun sonunda ve ondan önce de daha önemli olan ve bu jam'den ayrı olarak tüm jam'lerde sizi etkileyebileceğini düşündüğüm birkaç fikrim var. Onları söyleyeceğim size. Feedback gibi düşünebilirsiniz. Yani oyunların hepsini oynadım, gördüm ve bu anlatacağım üç tane şeyi eksik gördüm. Onlardan bahsedeceğim. Feedback verdiğim bir video olacak. Umarım sizler için de faydalı olur. Diğer Game Jam'lerde de bu anlattıklarımın umarım ki faydasını görürsünüz. İlk bahsetmek istediğim şey özensiz çevre diyebilirim. Özensiz modeller demeyeyim de. Yani yaptığınız modeller kalitesinden bahsetmiyorum. Hiç model yoktu bazı oyunlarda, ondan bahsediyorum. Yani kişi çevreyi, sahneyi, karakteri ya da düşmanı Unity'nin ya da herhangi bir oyun motorunun temel şekilleri şeklinde yapmıştınız çoğunuz. Yani çevre için dikdörtgenler, küpler ya da düşmanlar için, karakterler için kapsüller vesaire. Bu göze güzel görünen bir şey değil bence arkadaşlar. Bence buna önem verin. Eğer modelleme bilginiz ya da tecrübeniz yoksa şu ekranda çıkan videoya giderek oradan bir sürü ücretsiz model nereden bulunur, nasıl bulunur, nasıl indirilir, nasıl kullanılır onların hepsini öğrenebilirsiniz ya da değiştirebilirsiniz. Ya belki çoğunuz şey düşünüyordur, yazılımcıysanız ya da yazılımcı odaklı bir takımsanız bizim yaptığımız mekaniğe baksınlar, grafiğimize önem vermiyoruz, biz yazılımcıyız, sadece mekanik yaparız gibi bir düşünce yapınız olabilir. Ama bence yapılan her üründen, yani yapılan her oyun, her ürünün bence güzel güzel gelmesi gerekmekte arkadaşlar. Yani ben oyuna baktığım zaman bence içimin açılması lazım. Yani şey demem lazım, bu ne ya, küplerle yapmışlar, uğraşmamışlar demek yerine iki üç model atsanız, iki üç bir şey yapsanız oyununuz mekaniği çok iyiyse bile bu grafiğe özenmemek oyununuzu geriye atıyor diyebilirim. İkinci olarak değineceğim şey post process. Yani oyunlarınızda post process görmedim arkadaşlar. üç boyutlu bir oyunsa bence oyunlarınızda kesinlikle post process olmalı. Hani şey diyen olabilir, hani WebGL ya da Android A P K çıktı alanlar varsa hani şey diyebilir, oyunumu kastırıyor diyebilir post process, ama zaten bir Game Jam oyunu olduğu için oyununuzu WebGL ya da Android çıkartmak zorunda değilsiniz. Eğer üç boyutlu bir oyun yapıyorsanız Game Jam için bence kesinlikle post process ekleyin oyununuza ve Windows yani execution edilecek exe haline çıktı alın mesela. Yani kötü gözükmesinden ziyade ya da eksik gözükmesinden ziyade oynanan platform daha önemli değil yani. <laughs> Orada cümleyi kuramadım. Yani oynanan platform önemli değil. Önemli olan oyununuzun post process'i nasıl göründüğüdür. Yani post process ne diyen varsa şöyle yine video koyuyorum. Oraya gidip post process'ini öğrenebilir. Hatta nasıl yapılır onu da öğrenebilir. Kısaca oyununuzun görsellerini makyajlamak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü oyunlar filmler gibi bir size bir his uyandırmalı. Yani örnek veriyorum, Matrix'in havası nasıl yeşilimsi ise ya da böyle meme vardır bilir misiniz? Meksika filmleri, yani Amerikan filmlerine Meksika gelince böyle ekran biraz sararır, sarı tonlaştırır vesaire. Bunlar tamamen e, izleyiciye ya da kullanıcıya o hissi daha iyi verebilmek için. Sizi yaptığınız üç boyutlu bir oyunlarda eğer post process kullanmazsanız karşıya çevrenizin hissiyatını veremezsiniz. Örnek veriyorum, çok e, tatlı bir oyun yapmışsınızdır diyelim. Yeşilliğin doğanın içinde geziyordur. Ama siz post process'te o yeşil tonlarını, o mavi tonlarını güzel veremezseniz çok sade, çok soluk bir renk olacaktır ve bu iç karartıcı olacaktır bence. Yani uzun lafın kısası, oyunlarınız üç boyutluysa eğer bence post process kullanmaktan kaçınmayın. Kesinlikle kullanın bence. Oyununuzun rengini oluşturmak, oyununuzun bir renk tonuna erdirmek, bir renk tonuna e, sahip olması çok önemli bir şey bence oyununuz için. Üçüncü bahsedeceğim şey ilk ikisinden ayrı olarak genel oyununuzun planlanması hakkında. Oyununuzun ya da daha doğrusu hayatta ne yaparsanız yapın onun planlanması hakkında olacak. Oyunumuzun yani daha doğrusu jam'imizin süresi kırk sekiz saatti ve bana şöyle sistemler geldi. Hani kırk sekiz saat çok az olduğu için oyunumu yetiştiremedim gibi gibi mesajlar ve yorumlar geldi bana. Şunu yani belki haklı olabilirsiniz. Belki kırk sekiz saat azdır ama yani yirmi dört saatte de yapsam ben bunu, altı saatte de yapsam ya da doksan altı saatte de yapsam fark etmez. Süre en başta belli. Yani bu jam'in en başında sizin kırk sekiz saatte yapacağınız belli. Önemli olan kırk sekiz saat ya da doksan altı saat ya da her neyse süresinin önemi yok. Önemli olan sizin belirlenen ya daha doğrusu size söylenen saatler içerisinde bir oyunu planlayıp ve o plana uyarak, o kapsamı oluşturarak oyunu geliştirmeniz. Bunu bir örnekle açıklayayım. Örnek veriyorum, kırk sekiz saatte oyun yapamadınız. Tamam. Yarın dediniz ki ya da mezun oldunuz, bir işe başvurdunuz. Oyun geliştirme ile alakalı bir işe gireceksiniz ya da herhangi bir işe gireceksiniz. Size bir case verdiler, başvurdunuz. Dediler ki aha kod bu, aha konu bu, aha assetler ya da grafikler bu. Bu sana verdiğimiz görevi altı saat içinde yap dediler. Mesela böyle bir örnek olduğunu düşünelim. Eğer siz önceki jamlerde ya da önceden katıldığınız hackathonlarda bu Süreye göre kapsam oluşturma, süreye göre plan yapma ve ne zaman bir bitiş çizgisi koyacağınızı öğrenmediyseniz ya da öyle bir alışkanlığınız olmadıysa o verilen projeyi altı saatte bitirmeniz çok zor olacaktır. Çünkü altı saatte nasıl planlayıp nasıl yapacağınızı belirlemek çok önemli. Ve daha öncelerde böyle bir alışkanlığınız yoksa, ki bu alışkanlıklar böyle böyle game jam'lerde edinir arkadaşlar bence. O yüzden kesinlikle kaçırmayın diyorum. Ve böyle bir alışkanlığınız yoksa o görevi altı saatte bitirmeniz çok zor olacaktır. Belki de bitiremeyeceksiniz. Benim demek istediğim bunlar tamamen sizin ve oyunlarınızın daha iyi olması için verdiğim bu feedbackler. Lütfen yanlış anlamayın. Dediğim gibi herkesin oyunu çok güzel. kırk yedi oyununda hepsini tek tek oynadım. Webinden Scratch var mıydı hatırlamıyorum. Vardı galiba Scratch, çok oldu oynayalı. Ee, Roblox oyunu bile vardı yani. Ben öyle hatırlıyorum. Hepsini tek tek oynamaya çalıştım. Ve hepsi gerçekten çok güzel emek verilmiş. Gerçekten e, temaya uymaya çalışılmış oyunlar diyebilirim. Ama dediğim gibi bu üç maddeye özen göstererek jam'de yaptığınız ya da genel hayatta yaptığınız oyunlarınızı level atlatabilirsiniz arkadaşlar. Favorilerime geçmeden önce de size bir sistemim var. Bu öncekiler sistem değildi, tavsiyeydi. Bir sistemim olacak arkadaşlar. Favorilerimden önce jam teması hızlı oynanıştı ve oynadığım çoğu oyunda ben hızlı oynanışı deneyimlemek yerine bir hızlı oyunun içinde buldum. Yani şöyle, ben bir X yerinden bir Z yerine gideceksem ve tema hızlı oynanışsa beni süreyle sınırlandırırsanız, beni süreyle darlandırırsanız, yani derseniz ki buradan buraya on saniyede gideceksin. Bu bence hızlı bir oynanış olmuyor. Hızlı bir oyun oluyor ama kesinlikle hızlı bir oynanış olmuyor. Yani şöyle örnek vereyim. Bizim bu temayı vermemizdeki, daha doğrusu temayı belirlememizdeki en temel oyun, yani en ana oyun Doom'du. Mesela Doom oyunundaki şey akıcı, hızlı bir oynanış mevcut. Ama bu size bir sınır koymuyor. Yani düşmanlar iki dakika içerisinde seni hemen yok edecek demiyor. Ya da iki dakika içerisinde karşı kuleye erişmezsen seni öldürecek demiyor. O hızlı akıcılığı e, oyunun kendi hissiyatıyla, kendi mekanikleriyle veriyor. Bunu görmeyi daha çok isterdim açıkçası arkadaşlar. Bunu çok az oyunda gördüm. Bu da size benim sistemim olsun ve şimdi favorilerime geçelim. İlk favorim, yani en favorim olan bu jam'de Excapis olacak arkadaşlar. Yani her şeyle X'inden Z'sine kadar, X'inden Z'sinden ne demek ki A'sından Z'sine kadar tamamen bitmiş bir oyun bence. İlk üç dediğim madde iyi yapmış, iyi planlamış diye düşünüyorum ve post process ve çevreye özen göstermiş ve temaya da kesinlikle, yani temaya en uygun oyunlardan birisi bu olmuş bence. Temaya uygun, hızlı ve akıcı oyunun, e, hızlı akıcı oynamazsan oyun seni oynatmıyor ama seni hızlı oynamaya da, daha doğrusu seni süreyle ya da farklı bir şeyle sınırlandırmıyor. Güzel ve eğlenceli bir oyun olmuş. Videoda, daha doğrusu yayında izlerken zaten güzel oldu anlaşılıyordu. İndirip oynadım. Gerçekten akıcılığı ve hissiyatı güzel olan bir oyun olmuş. Tebrik ediyorum onları tekrardan. Hatta oyunlarını hala güncelliyorlar. Galiba on yedi gün önce mi ne güncellemişler en son. Bu oyunu ve diğer tüm jam oyunlarını aşağıdaki açıklama linkinden oynayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci favorim Into the Gate. Yani Into the Gate bence Biraz daha tamamlansa, daha doğrusu biraz daha uğraşılsa, e, üzerine gidilse tamamen aynı Excapist gibi e, bitmiş bir oyun olabilir. Hatta mağazada da yerini alabilir. Bu arada Excapist de mağazada yerini alabilecek bitmiş bir ürün bence. Into the Gate dediğim gibi e, bence tek eksiği yine temaya uygunluğu en uygun oyunlardan biri. İlk dediğim şeydeki sınırlandırmalar yok sizde. Hızlı oynanış yapmanız gerekiyor. Keyifli bir oyun olmuş ve farklı bir puzzle tekniği kullanılmış. Portalları biliyoruz ama portalları hızlı oynanışla birleştirmiş ve gerçekten keyifli ve biraz da zihin, zihin yorucu oyun olmuş. Ben bu zihin yorucu oyunlarda çok başarılı değilim. Ee, ama beğendim. Gerçekten güzel olmuş. Tek tavsiyem olacak. Biraz oyun polishlenebilir. Hani animasyonlardır, çevrenin collider'larıdır. Bunlar polishlenebilir bence. Bir de grafikte birazcık değişikliğe gidilirse hani ya tatlı, biraz daha ya tatlı ya da biraz daha realistik bir yapıya erişirse oyun tamamen e, bitmiş bir ürün olarak karşımıza gelebilir diye düşünüyorum ben. Üçüncü bahsedeceğim oyun Lone Match. Yani Lone Match ilk yüklenen oyunlardan biriydi. Ben virüs falan sandım hatta. Baktım WebGL oynanıyor, virüs değil dedim, herhalde daha önceden yapıp yolladı. Ama baktım temaya uygun bir oyun olmuş ve yani oyunun içeriği belirlenen süre dahilinde, yani yüklediği süre içerisinde yapılabilecek bir oyun olduğunu düşünerek hani önceden yapmamıştır diye düşünüyorum ve gerçekten güzel olmuş. Yani Unlost'un <laughs> yazma videolarındaki gibi bir oyun olmuş. Hızlı hızlı yazarak gelen düşmanları öldürüyoruz. Temaya uygun olmuş ve gerçekten farklı bir yapıda oyun olmuş. Bu oyundan ayrı olarak da hani az önce bahsettiğim Unlost'un böyle e, yazı yazma sitelerindeki hız testi gibi bir sitelere entegre edilebilirse bu, ya da daha doğrusu o amaçla yapılan bir oyun olursa ve WebGL çıktı alıp bu bir siteye atılırsa, yani ana oda bu olursa, hani type speed diyorlar, yazma hızı mı diyorlar, yazma hızı ölçen siteler gibi bir şey yapılabilirse bence renk katar, bir fazlalık, fazlalık demek doğru olmaz, bir yenilik katmış olur, bir inovasyon yapmış olur. Bence bu da hani oyun olarak çıkmasa bile bu tarzda e, yazı yazma hızı belirlenen bir siteler için kullanılabilir diye düşünüyorum ben. Eğer izliyorsan Night Games dediğimi düşünebilirsin. Son olarak Havok'tan bahsedeceğim. E, Havok bence biraz tema uygunluğu tartışılan bir oyun. Yani çünkü hızlı oynanış pek sunmuyor diye düşünüyorum ben. Çünkü karakterim olduğu yerde dursa da belli bir süre ben oyunu oynayabilirim. Çünkü düşmanlar üzerime geliyor ve hızlı oynamamı gerektiren bir şey yok. Ama kırk sekiz saatte böyle bir görünen oyunun ve böyle bir akıcılıkta mekaniği olan bir oyunun çıkması gerçekten beni çok şaşırttı ve çok tebriklerimi sundurdu onlara karşı. Buğra abi de Mert abi yaptı. Hatta Mert ilk başladığı zaman oyuna Minecraft'ın içerisinden yapıyordu oyunu yani ve kırk sekiz saatte böyle gözüken bir oyun, yani bu sektördeki çoğu bağımsız oyun geliştiren Vampire Survivors tarzlarından bence daha güzel bir oyun olmuş diye düşünüyorum. Özellikle kırk sekiz saatte yapıldığı için böyle düşünüyorum. Yani dediğim gibi favorilerimden ayrı olarak yapılan her oyun kırk yedi oyunda kırk yedisi birbirinden güzel, bahsetmediğim ya da bahsetmeyi unuttuğum çok fazla oyun olabilir.
Ee, çok normal ama not ettiğim oyunlar bunlardı. Kimse üzülmesin hani favorilerime girmedi diye, hani bilmiyorum kendimi niye bu kadar önemli gördüm <laughs> bilmiyorum ama e, gerçekten her oyun e, çok güzel, e, çok özenilmiş ve çok emek verilmiş oyunlar olduğunu görebiliyorum. Bu yaptığınız oyunları geliştirip bir ürün haline getirip para kazanabilirsiniz bundan. Örneğin Hasan Jam'le başlattığı oyunun Steam sayfasını açtı ve wishlist toplamaya başladı. Açıklamada linki var. İsterseniz bakabilirsiniz ona da. Yine Turbo Twist yapan Yusuf ve Arda da oyunlarını mobile uyarlayıp e, Google Play'e yüklediler ve az da olsa e, onlar da biraz para kazanmaya başladılar. Çok para kazanamasalar bile belki en azından para kazanma nasıl olur, reklam nasıl eklenir, reklamlar neye göre çıkıyor, ne kadar para kazanıyor gibi şeyleri öğrendiler. Siz de bu şekilde böyle jamlerden başlayarak oyununuzu bitirebilir, Steam olur, ne bileyim Google Play olur, App Store olur. Oralara çıkartabilirsiniz bence arkadaşlar. Başlamış bir projeniz var, temelini attığınız bir proje var, size önemli olan sizin yaptığınız bir proje var. Bunları kesinlikle bence devam ettirin ve bunları bitirin. Markete atmıyorsanız bile itch nokta io sayfanızı düzeltin ve C V'nizde güzel bir oyun olarak kalsın bunlar. Bence yaptık bitti hadi deyip kapatmayın bence. Size en son tavsiyem bu olacaktır arkadaşlar. Umuyorum ki ilerleyen zamanlarda size maddi açıdan da destek olabildiğim, en azından grafik tableti olur, klavye olur, fare olur, belki oyununuzu geliştirme desteği olur, Steam sayfanız için bir para ücreti olur. Bu tarz yardımlarda bulunmayı çok istiyorum size. Ama bunun için de sizin bana yardım etmeniz gerekiyor. Siz bana nasıl yardım edeceksiniz? Bu videoyu izlediniz, buraya kadar izlediniz. Bir like atın, aşağı yorum yazın. Kanala abone olmadıysanız abone olun. En önemli şeyler bunlar. Bunları yapmanız benim için gerçekten önemli. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler diliyorum.